Senede 4 geceye dikkat edin. O gecelerde rahmetini adeta tam manasıyla boşaltacak Allah Azze ve Celle. Bu gecelerden birinci gece Recep ayının ilk gecesi. İkincisi Recep ayının 27. gecesi yani Miraç gecesi. Üçüncüsü Ramazan bayramı gecesi. Dördüncüsü Şaban'ın yarı gecesi. Bizim bu gecelerde özel hazırlanmamız lazım. Nasıl misafirimiz geleceği zaman güzel elbiseler giyiniyoruz, elimizi yüzümüzü yıkıyoruz, toparlanıyoruz, insanlara ehemmiyet veriyoruz. Aynı o şekilde de Allah Azze ve Celle'nin uyardığı 4 tane gün var. Bu gecelerde rahmet yağacak. Bu gecelere hazırlanmamız lazım. Bu gecede ne kadar çok tövbe edersek, istiğfar edersek, Allah'tan af dilersek, onun öncesinde, sonrasında oruç tutarsa o denli bize dönüşü olacak. Sevabın bol olduğu, etrafta nimetlerin maddi ve manevi anlamda çok fazlaca gezdiği zamanlar. Çünkü bir sene sonraki 3 aylara, Regaib gecesine, Recep ayına ulaşma ihtimalimiz meçhul.